Kadınlar video çekiyor. Ben eşimin annesine anne demiyorum. Böyle anlaştık. Bir, iki, üç baktım çoğalmaya başladı. Bakın yine bir algı ve yine bir kadın üzerinden algı. Bu kadınlar bu videoları çekerken ben eşimin babasına baba demiyorum akımı yok. Ben eşimin annesine anne demiyorum. Ya da bu akımı erkekler yapmıyor. Ben eşimin annesine anne demiyorum ya da babasına baba demiyorum akımı erkekler üzerinden yapılmıyor. Zaten bu akımlar hep kadınlar üzerinden yapılıyor. Şimdi bakıyorsunuz bir kadının diğer bir kadına, adı kayınvalide olsun başka ne olursa olsun, bir kadına karşı bir dışlaması var. Aslında temelinde ne var? Burada konu bizim geniş aile bağlarımızı kuvvetlendiren duygusal kelimeler. Anlatabiliyor muyum? Bunlarla senin eşinin annesi öz annen gibi olamaz, babası da öyle olamaz. Ama bu bir duygusal bağ kurmak için çok güzel uygulanmış bir adetimiz bizim. Ayrıca kim der, kim demez o da çok umurumda değil. Ama bunu bir akım olarak bir akım olarak başlattılar. Ve bunun neticesinde birkaç kişiye dışarıda sordum. Aslında mantıklı, niye diyoruz ki? Bak, sorgulamaya başlamış insanlar. Niye demiyorsun soruyorum. Yani bir insan sana anne de demez. Bu akımlar yüzünden belki de birçok evde karı koca arasında ya da gelin kaynana arasında problem çıkmıştır. Duymadık. Fakat ana fikir şu: kadınlar kaynana için bunu söylüyorlar. Erkeklerde böyle bir akım yok. Kayınpeder için böyle bir akım yok. Bakın, aile kurumunu ortadan kaldırmak için ve aile içinde gerek çekirdek aile, onu zaten karı koca arasını iyice böyle birbirine düşürdüler ama geniş aile kavramını yozlaştırmak için yok işte benim evime kaynanam kaynatam yatılı gelemez, onunki de gelemez akımı, ben kocama yemek pişirmem, onun akımı bunun akımı derken birdenbire ben eşimin annesine anne demem akımını kadınlar üzerinden. Burada aman gafil avlanmayın. Bak ne yapıyorlar? Bizim o geniş aile kavramımızı, anne kelimesinin, baba kelimesinin o yatıştırıcı ve manevi şeyini, o aile bağlarını kuvvetlendiren şeyleri ortadan kaldırmaya çalışıyorlar.